Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Soğutma sisteminde arıza oldu. Ne yapmak gerekir? Tabii ki işi hiç bilmeyen arkadaşların ilk yapacağı şey hemen gaz vermektir. Gaz verirken de gazın ne olduğunu önemsemezler. Freon on iki mi, yirmi iki mi, dört yüz dört A mı, beş yüz iki mi? Hangi gazın verilmesi gerektiğine de bakmadan rastgele gaz verirler. O zaman da zaten sisteme büyük kalıcı hasarlar verirler arkadaşlar. Öncelikle soğutma sistemini iyi bilmek gerekir. Soğutma sisteminde hiç bilmeyen arkadaşların şunu bilmesi lazım. Vardiya kontrolünde alçak basınç, yüksek basınç olması gereken değerler içerisinde mi? Yani iki barın altına düşmüş alçak basınçlarda bir problem vardır arkadaşlar. Soğutma sistemlerinin genelde basınçları gemilerde üç ile on altı bar arasıdır. Daha kapasiteli çalışan gazına göre değişebilir. on sekiz yirmi dört bara kadar çalışan sistemler var. Alçak basıncı dört altı bar arası olan, yüksek basıncı da on sekiz yirmi sekiz bar arası olan sistemler de var. Bu basınçların altında ise problem vardır arkadaşlar. Basınç düşükse gerçekten gaz da eksilmiş olabilir. Fakat siz sistemi incelemeden buna karar vermiyorsunuz. Kapatılmış, kısılmış valve var mı? Birisi expansion valve ile oynamış mı ayarıyla? Sistemin üzerinde dryer var, filtre var. Filtre kirlenmişse nasıl anlarsınız? Elle, gözle bakarak arkadaşlar birçok soğutma arızasını çözebilirsiniz. Kompresörün çıkışında el yakacak sıcaklık olması lazım. Daha sonra kondenserden çıkınca vücut sıcaklığına gazın düşmesi lazım. otuz altı otuz dokuz derece olması lazım. Bu şekilde expansion valve'e kadar bu şekilde gitmesi lazım. Ama sizin dryer'inizde tıkanma başlamışsa dryer'in kendisine tıkanma olunca çıkışında bir boşluk oluşuyor. O boşluğa likit püskürttüğü için soğuma başlıyor arkadaşlar. Eğer soğuma varsa sizin dryer'inizi, filtrenizi mutlaka değiştirmeniz gerekir. Gözetleme penceresinden likit akışı görmeniz gerekir. Expansion valve'in yarısından sonrası buzlanmalı, yarısından öncesinin buzlanmaması gerekir. Bu da gaz miktarıyla expansion valve'in ayarındaki hatayı gösterir. Soğutma azalmışsa, her şeyiniz normalse bu sefer gaz kaçağınız olabilir. Öncelikle gaz kaçağınızı bulup gidermeniz lazım. Hiçbir imkanınız yoksa kaçak spreyleri var renkli. Kaçak olması muhtemel rekorların olduğu yerlere, rekorların olduğu yerlere, boru ek yerlerine, darbe yemiş gördüğünüz yerler varsa buralara sprey sıkıyoruz arkadaşlar ve kaçak olan yerde kırmızı renkli oluşuyor ve kaçağı gidermeniz gerekiyor. Kaçağı giderdikten sonra da gaz vermeniz lazım. Fazla gaz vermeyin. Alçak basınç, yüksek basınç değerlerini kontrol ederek gaz verin ve elinizle sıcaklıkları da kontrol edin. Gazla ilgili bir sıkıntı yok fakat soğutma yapmıyor. Ne yapabilir? Kondenseriniz soğutmuyordur. Havalı tip kondenserse fan çalışmıyordur. Petekler kirlenmiştir. Deniz suyuyla soğutulan kondenserse arkadaşlar deniz suyu gelmiyordur. Miktarı azdır gelen deniz suyunun ya da kondenser içi kirlenmiştir. Tomar etmeniz gerekir ya da kimyasalla kapalı devre temizlik yapmanız gerekir. Kondenserden kaynak, kaynaklanan problemi de sanlarız arkadaşlar. Kondenserden sonra gazın otuz altı otuz dokuz derece yani vücut sıcaklığında çıkması gerekirken sıcak çıkıyorsa gaz basınçları yüksektir ama soğutma yapmaz arkadaşlar. Çünkü gaz ısı üzerindeki ısıyı Kondenserden vermesi gerekiyor. Veremeyince tabii ki soğutma da olmayacak. Bunlara dikkat edeceğiz. Yanlış gaz kullanmayalım arkadaşlar. Air conditioner'ın fanının çalışır olması lazım. Eğer kayışlı tipse, kayışlar kaçırmaya başlamışsa devre az olur. Yeterli soğutma yapmaz. Yani soğutma sistemi güzel çalışır ama yaşam halinde soğutma yapmaz. Bazen arkadaşlar diyor ki benim kameram soğutmuyor. Klepeyi kapatmışlar. Hava sirkülasyonu olmayınca soğutmaz arkadaşlar. Soğuk havanın içeri girmesi lazım ki içerideki havayı soğusun. Bu tür şeylere dikkat edeceğiz. Aynı zamanda otomatik defroz yoksa arkadaşlar soğutma sisteminde karlanma oluşuyor. Çok soğuk ayarlandığı zaman expansion valve sürekli gaz püskürtüyor. Evaporatörde donma oluyor. Hava geçiş yerlerindeki hava donunca bu sefer ne yapıyor arkadaşlar? Yeterli hava sirkülasyonu olmuyor. Yüzey alanı kesiti azalıyor ve soğutma azalıyor. Otomatik defroz yoksa belli zamanlarda vardiyacıların defroz yapmasında fayda var. En kısa zamanda da otomatik defroz sisteme katılırsa sistem işletilmesi daha kolay olur arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.